Son dönemde önümüz, arkamız, sağımız, solumuz yeniden çekilen, yıllar sonra ekranlara geri dönen dizi ve film projeleriyle dolu. Bunlardan bazısı gerçekten çok gereksiz ve ağızda da kötü bir tat bırakarak geldikleri gibi tarihin tozlu sayfalarına geri dönüyor. Bazı başka projelerin de gerekliliği yine tartışmaya açık olsa da diğerlerinden biraz daha iyi olabiliyorlar. Peki hali hazırda zaten popüler oyuncuların yer aldığı iyi bir film uyarlaması varken bir dizi projesi olarak yeniden doğan Interview with the Vampire tüm bunların arasında nerede duruyor?
Ready to begin the adventure of our lives. My companions in immortality.
Herkese selamlar, ben Burcu Babal. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün gündemimizde Anne Rice'ın aynı isimli ikonik romanından uyarlanan Interview with the Vampire dizisi var. Dizi AMC ve AMC Plus kanallarında yayınlandı. İlk sezon 7 bölümden oluşuyor. İlk iki bölüm 2 Ekim'de yayınlandı. Kalan bölümlerde haftalık olarak yayınlanmaya devam etti. Bu arada dizi henüz ilk sezonu yayınlanmaya başlamadan ikinci sezon onayını da almıştı. Dizinin Türkçe altyazısı maalesef yok. Biz de diziyi İngilizce altyazıyla izledik. Belki de bu sebeple bilemiyorum ama dizi hakkında neredeyse hiç konuşulmadı ve neredeyse hiç kimsenin izlediğinden bahsettiğini de görmedim. Hatta şöyle biraz araştırma yaptım YouTube'da. İlk iki bölüm recap'leri haricinde genel olarak bir ilk sezon incelemesi çekip paylaşan bir kanalla bile karşılaşmadım. Yani sadece Türkiye'de değil, dizi genel olarak pek izlenmemiş, izlendiyse de hakkında pek konuşulmamış gibi. Halbuki bana sorarsanız Interview with the Vampire daha fazla ilgiyi hak eden bir yapım. Interview with the Vampire hakkında hiçbir şey bilmeyenler için hikayeyi kısaca şöyle özetleyebiliriz. Dizide Louis de Pointe du Lac isimli bir vampir, Daniel Molloy isimli tecrübeli bir gazeteciyle röportaj yapıyor. Bu röportajda Louis 1900'lerin başından günümüze kendisinin yaratıcısı da olan Lestat gibi manipülatif bir avcıyla hayatı paylaşmak zorunda kalan siyah gay bir vampir olarak hayat hikayesini anlatıyor. Anne Rice'ın The Vampire Chronicles adı verilen kitap serisi yanılmıyorsam 13 kitaptan oluşuyor. Ve bu serinin ilk kitabı da Interview with the Vampire, yani Türkçe adıyla Vampirle Görüşme. Bu kitap 1994 yılında film olarak uyarlanmıştı. Filmin yönetmenliğini Neil Jordan üstlenmişti. Ve filmde Tom Cruise, Brad Pitt, Antonio Banderas, Kirsten Dunst ve Christian Slater gibi isimler yer alıyordu. Bu arada söylemeden edemeyeceğim, 2021 yılında Dr. Death dizisi hakkında Christian Slater'la bir röportaj gerçekleştirme fırsatım olmuştu. Kendisi harika bir oyuncu bence. Bu röportajın linkini açıklamalara bırakacağım. Belki göz atmak isteyenleriniz olur. Ben The Vampire Chronicles serisindeki kitaplardan hiçbirini okumadım. Ancak bu seriden uyarlanan iki filmi de izledim. İlk film az önce de bahsettiğimiz üzere Interview with the Vampire. İkinci film ise Queen of the Damned ismini taşıyor. Ve ilk film ne kadar seviliyorsa ikinci filmde o kadar sevilmiyor. Yıldız Teknik Sinema Kulübü zamanlarında biz Queen of the Damned'i sık sık izliyorduk. Ben eğlenceli buluyorum o filmi de şahsen. Şimdi dönelim diziye. Anne Rice's Interview with the Vampire adını taşıyan dizide Anne Rice'ın kendisi ve oğlu Christopher Rice yürütücü yapımcılar olarak yer alıyorlar IMDb'deki dizinin künyesinde. Ancak Anne Rice 2021 yılında vefat etti. O yüzden bu iki ismin projeye ne kadar katkısı olduğunu, etkisi olduğunu açıkçası bilmiyorum. Bu konuda biraz araştırma yaptım ama kesin bir bilgiye de ulaşamadım. Ancak dizide kitaptaki bazı temel şeyler tamamen değiştirilmiş. Kitapları okumadığım için kitapla dizi arasında bir kıyas yapamıyorum ama filmi yakın dönemde tekrar izlediğim için filmle dizi arasında bir kıyas yapabiliyorum. Bence bazı değişiklikler çok mantıklı olmuş. Hatta hikayeyi daha anlamlı kılmış. Ama bazı değişiklikler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bu değişiklikler konusunda biraz daha detaylı bilgi vereceğim daha sonra. Dizide Game of Thrones'taki gri solucan olarak hatırlayabileceğimiz Jacob Anderson Louis karakterini canlandırıyor. Sam Reid'i Lestat rolünde, Eric Bogosian'ı Daniel Molloy rolünde ve Avatar The Way of Water'da yer alan ve gelecek Avatar filmlerinde de yer alacak olan Bailey Bass'i de Claudia rolünde izliyoruz. Diziyi tek kelimeyle özetle derseniz şiirsel derim. Diziyi izlerken sanki kitabı okuyormuş gibi hissettim ve bu beni çok etkiledi. Özellikle Sam Reid'in ses tonunun da bunda etkisi olabileceğini düşünüyorum. Interview with the Vampire'ın ilk fragmanını San Diego Comic Con sırasında izlemiştim ve çok beğenmiştim. İyi bir işle karşılaşacağımızı az çok tahmin ediyordum yani. O yüzden diziye büyük bir beklentiyle başladım. Özellikle ilk bölüm çok iyiydi. Bayağıdır izlediğim en iyi ilk bölümlerden biriydi hatta. İlk bölümün finalinde Louis'nin kilisedeki günah çıkarma sahnesi, oradaki monoloğu muazzamdı bence. Ve yıllar sonra ilk defa Lestat karakterinde bir vampirin gücünü, korkunçluğunu, asilliğini, tecrübesini hissedebildim. Diziye dair en büyük eleştiriler Louis karakterini canlandırmak üzere siyah bir oyuncunun seçilmesi üzerinden yapıldı.
Bir de üzerine Louis ve Lestat'ın açık bir şekilde gay olmaları dizide <laughs> bazı izleyicileri gerçekten çileden çıkarmış. Bu durumu bayağı bir komik buluyorum açıkçası. Anne Rice zaten karakterlerinin eşcinsel oluşunu asla reddetmiyor da ben filmi henüz ergenken izlemiştim ve daha o zaman homoerotik alt metni anlamıştım. Dönemin şartları gereği üstü kapalı bir eşcinsellik yaşanıyor filmde ama orada da Lestat şey diyor mesela Claudia'yı dönüştürdükten sonra. Claudia'nın gelişiyle tam bir aile olduk. Ben ve Louis Claudia'nın babalarıyız. Yani hiç mi anlamadınız <laughs> gerçekten? Neyse, dizide bununla hiç uğraşmamışlar. Dizide eşcinsellik açık bir şekilde yaşanıyor. Kaldı ki Louis'nin bu kadar yalnız ve dışlanmış hissedişinin, bu sebeple de teselliyi Lestat'ta aramasının temel sebeplerinden biri de eşcinsel oluşuna dayandırılıyor. Dizi olayların geçtiği tarihi biraz daha öne alıyor. Kitapta olaylar 1700'lerde geçerken dizide olaylar 1900'lerin başında başlıyor. Louis'nin babası o dönemin New Orleans'ında köle sahibi olan zengin siyah bir adam. Şimdi bazılarınıza bu saçma gelebilir. Böyle şey olur mu? Nasıl bir siyahın köleleri olur? Nasıl bir siyah köle ticareti yapıyor olabilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak Amerikan tarihinde bu şekilde insanlar var, yaşamışlar. İnanmayan araştırabilir. Louis de babasından kalan işi genel evler açarak büyütüyor. O da bir nevi köle ticareti yapıyor aslına bakarsanız. Her ne kadar oyuncu tercihi çok eleştirilmiş olsa da bence Louis'nin siyah oluşu yaşadığı suçluluk hissini daha anlamlı kılmış. Filmde Louis çok mızmız bir karakterdi. Dizide neden bu kadar çok acı çektiğini daha iyi anlayabiliyoruz. Ayrıca yine filmde Claudia'yı dönüştürmeleri kısmı bir miktar anlamsız geliyordu. Çünkü Louis vampir olmaktan nefret ediyor. Neden bir başkasını dönüştürmek istesin ki? Dizide bunun altını çok daha iyi doldurmuşlar bence. Louis'nin ayrıcalıklı ama o kadar da ayrıcalıklı olmayan bir siyah olarak kendi ırkına karşı yaşadığı suçluluk hissine bağlamışlar bir şekilde ve bence mantıklı. Ben dizide Louis'i çok daha iyi anlayabildiğimizi düşünüyorum. Velhasıl olayların geçtiği tarihin öne çekilmesi, Louis'nin siyah oluşu, Louis ve Lestat'ın gay bir çift olmaları, bence bunların hepsi çok doğru kararlar. Hikayeyi de çok daha katmanlı kılmışlar. Sevmediğim değişiklik ise Claudia'nın yaşı.
Dizi için filmden daha büyük olmuş. Filmde 10 yaşındaydı, dizide 14 yaşında ve dizideki hali zaten hali hazırda bir genç kız gibi görünüyor. O yüzden de asla büyüyemeyecek bir kız çocuğu olarak Claudia'nın yaşadığı o çatışma ve öfke hislerini dizide iyi yansıtamamışlar bence. Dizideki oyunculuk performanslarını genel olarak beğenmiş olsam da filmdeki Claudia'yı dizideki Claudia'ya tercih ederim. Ben bu dizinin herkesin çok ilgisini çekeceğini sanmıyorum açıkçası. Son dönemlerde yayınlanan yapımlar vampir dizilerinin daha çok aksiyon ya da entrika içermesi gerektiği beklentisini yarattı sanıyorum izleyicide. Bu bir gençlik dizisi değil, bir aksiyon da değil. Baştan sona romantik bir içerik de sayılmaz. Bu bir drama dizisi. Hafızanın oyunlarıyla, hatalarıyla, iyisiyle kötüsüyle bir hayat hikayesi anlatıyor. Ekranlarda da bu diziye benzer bir vampir dizisiyle karşılaşmadık pek. Hani bir vampir günlükleri ya da ne bileyim bir Buffy the Vampire Slayer falan bekliyorsanız hayal kırıklığı yaşarsınız. Bence bu diziye en çok benzeyen yapım, öyle çok fazla benzerlikleri olmasa da yine de True Blood. Diziyi izleyip izlememeye bu bilgi üzerinden karar verirsiniz belki. Interview with the Vampire dizisinin IMDb puanı 7. Bence biraz az. Benim dizi için puanım ise 7.8. Siz diziyi izlediniz mi? Siz dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Gelen tüm süper teşekkürler ve katıl abonelikleri için de yeniden çok çok teşekkürler arkadaşlar. Az kişi de olsa bu şekilde takdir edilmek beni gerçekten çok motive ediyor. Beğeni ve yorum bırakmayı ve henüz abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.